Merhabalar. Bugünkü videomuzda ilişkilerde yapılmaması gerekenleri konuşacağız. İlişkilerde yapılmaması gerekenleri öğreneceğiz ki bunu ilişkilerimizde yapmayarak ilişkimizin daha kaliteli, daha sağlıklı ve daha huzurlu bir hale gelmesi için yeni bir şeyler öğrenmiş olacağız. Bu noktada da bugünkü videomuzda John Gottman'ın mahşerin dört atlısı dediğimiz teorisinden faydalanıyor olacağız. Peki nedir bu mahşerin dört atlısı? John Gottman uzun yıllar araştırmalar yapmış ve bu araştırmalarda evliliğin bitmesine neden olabilecek dört tane temel davranış biçimi ortaya koymuş ve bunlara da mahşerin dört atlısı ismini vermiştir. Bunlar aşağılama, eleştiri, sürekli savunma halinde olma ve duvar örme. Aşağılama dediğimiz şey ilişkilerde olmaması gereken en olumsuz davranış biçimlerinden biridir. Eşlerden birinin kendisini diğerinden daha üstün görmesi ve diğerini küçümsemesi durumudur. Böyle bir ilişki biçiminde tabii ki çatışma kaçınılmaz olacaktır. Aşağılama ifadeleri içerisinde tiksinme mesajları da bulunduğundan dolayı sorunların çözülmesi imkansız bir hal alacak ve haliyle ilişkinin bitmesine yol açacaktır. Örnek verecek olursak, çok beceriksizsin. Ben sana söylemiştim. Bu yaptığın tam bir aptallık gibi kişiliğe yönelik suçlamalar tamamen aşağılama içerir. Halbuki mutlu bir ilişkide olması gereken ise aşağılama yerine takdir etme ve saygı duymadır. Dört atlıdan diğer ikincisi ise eleştiri. Eleştiri karaktere ve kişiliğe yönelik olumsuz ifadeleri içerir. Çiftler arasında şikayetlerin olması tabii ki kaçınılmaz. Ancak şikayet ve eleştiri sıklıkla birbirine karıştırılan kavramlardır. Örnek verecek olursak, sürekli kendin hakkında konuşmandan bıktım. Ne kadar bencilsin. Bu ifadeler eleştiriyken sen sürekli kendin hakkında konuştuğunda ve nasıl olduğumu sormadığında ben kendimi önemsiz hissediyorum, huzursuz hissediyorum. Lütfen bu konuda biraz daha dikkatli olur musun ifadesi bir şikayettir. Yani mutlu bir ilişkide olması gereken sen ifadesiyle eleştiride bulunmak yerine ben dilini kullanmak ve duyguları ifade etmektir. Ben dili dediğimiz zaman ise anlamamız gereken şey şu. Karşımızdaki kişinin yapmış olduğu bir davranışla ilgili o davranışı bir tanımlayacağız. Arkasından o davranışın bana, karşımdakine ya da bizim ilişki sürecimize ne gibi bir somut etkisinin olduğunu belirteceğiz ve arkasından da duygumuzu belirteceğiz. Örneğin sana bunu yapma demedim mi demek yerine bunu yaptığın zaman ben kendimi kötü hissediyorum ve bu durum beni üzüyor gibi bir ifade kullanmak. Ben dili kullandığımız zaman o zaman sorunlar daha çözülebilir hale geliyor. Mahşerin üçüncü atlısı ise sürekli savunma halinde olmak. İlişkinin bitmesine neden olan bir diğer davranış biçimi ise çiftlerin karşı tarafı anlamaya çalışmadan sürekli kendini savunmasıdır. Savunmada en belirgin özellik karşı tarafın söylediklerini duymamaktır. Çiftlerden biri diğerini eleştirdiğinde diğeri savunma pozisyonuna giriyor. Ancak savunma bir çeşit karşı tarafı suçlama olduğundan dolayı ve sorun bende değil sende mesajı içerdiğinden dolayı çatışma artarak devam eder Ve bu bir kısır döngüye dönüşür. Örneğin bu senin hatan, bunun sorumlusu sensin, asıl sen bunu daha çok yapıyorsun gibi ifadeler savunma ve aynı zamanda da suçluluk içeriyor. Eğer mutlu bir ilişkiden bahsediyorsak, mutlu bir ilişkide olması gereken ise sadece kendini savunmaya çalışmak değil, çatışma anında sorunun bir kısmını kabul etmek ve sorumluluğu üstlenmektir. Mahşerin diğer atlısı ise duvar örme davranıştır. Diğer üç davranış biçimine göre duvar örme daha tehlikesiz görünse de aslında ilişkiye en çok zarar veren davranışlardan bir tanesidir. Duvar örme, tartışma sırasında çiftlerden birinin fiziksel ve ruhsal anlamda iletişimi kesmesi ve konuşmamasıdır. Bu davranış biçimi temelinde karşı tarafa sen değersizsin arkadaş mesajı verdiğinden dolayı son derece tehlikelidir. Mesela küsmek ya da suskun kalmak bir duvar örme davranışıdır. Mutlu bir ilişkide olması gereken ise sakinleştikten sonra sorun hakkında konuşmaktır. İşte bu mahşerin dört atlısını, bu dört temel davranışı ilişkilerimizden ne kadar uzak tutarsak, eş olarak, partner olarak mahşerin dört atlısını zihnimizin bir köşesinde bulundurup iletişimimizi kurarken bu dört atlıya takılmadan ilişkimizi sürdürme becerisini gösterirsek o zaman emin olun ilişkileriniz daha mutlu, daha kaliteli ve daha problemle başa çıkma noktasında işlevsel bir ilişkiye dönüşecektir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.